Merhabalar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir tarifle geldim. Videomun sonuna kadar atlamadan izlemenizi öneriyorum. Püf noktalarını kaçırmamak için lütfen sonuna kadar izleyin. İlk öncelikle bir su bardağı kadar toz şekeri tavamın içerisine boşaltıyorum. Sonrasında ocağı açıyorum ve şekerimi eritiyorum. Çayın, kahvenin yanına böyle hemen iki dakikada hazırlayabileceğiniz bir tarif oluyor. Çok da lezzetli, çok da pratik. Mutlaka deneyin. Tahta kaşıkla eriyen şekerlerimizi şöyle yavaş yavaş karıştırıyorum. Şekerlerin tam erimesini bekleyeceğiz. Burada sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz ve yorum kısmına bana destek olmak amacıyla emoji ya da nerede yaşıyorsanız bunu yazarsanız çok mutlu olurum. Sonrasında arkadaşlar bir tatlı kaşığı kadar tereyağı, e, yoksa da margarin ekleyebilirsiniz. Ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum tekrardan. Az malzemeyle yapabileceğiniz çok pratik bir tarif. Üstelik hemen de hazır oluyor. Sonraki aşamamızda bir su bardağı kadar susam eklemek. Bir su bardağı kadar susamı ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Profilime gidip birbirinden lezzetli, pratik tariflerime göz atabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Sonrasında tezgahın üzerine yağlı kağıt serdim. Ve yağlı kağıdın üzerine de e, hazırlamış olduğum susamlı karışımı döküyoruz. E, burada biraz e, hızlı olmak gerekiyor. Şeker çünkü çok çabuk donabilir. O yüzden böyle sıcaklığı gitmeden hemen e, bu kısmı halledelim.
Evet arkadaşlar, sonrasında da üzerine yine aynı şekilde yağlı kağıdımı seriyorum. E, bunu yapmamın amacı e, oklavayla açacağım. Oklavaya yapışmaması için, daha rahat açabilmek için e, bu aşamayı yapmalısınız. Burada tekrardan e, sizlere bir şeyler söylemek istiyorum. Profilimde dediğim gibi birbirinden e, lezzetli, pratik, kolay ve az malzemeyle yapabileceğiniz e, birçok tariflerim mevcut. Bunları izlemek için e, profilime bakabilirsiniz. Sizden ricam e, izledikten sonra yorum kısmına yorum bırakmanız. Bildirim zilini de açarak videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yağlı kağıdı üzerinden çıkarıyoruz açma işleminden sonra. E, bıçakla şöyle şeritler halinde kesiyorum. Burası size kalmış. E, daha küçük ya da daha büyük kesebilirsiniz. Ben böyle kare kare keseceğim. Görüyorsunuz şeker hemen hemen e, dondu bile. Burada da size e, yakından göstermek istiyorum. Evet, e, göründüğü üzere hiçbir şekilde elime de yapışmıyor. Dolaba hiçbir şekilde koymadım. Olduğu gibi şu an gösteriyorum. E, zaten hemen kurumuş, donmuş. Burada da size dilimleyip getirdim. Bu şekilde elimle kırıyorum. Oldukça güzel, böyle şekerleme tadında çok güzel e, tarif ortaya çıktı. Dediğim gibi şipşak hemen hazırlayabileceğiniz çok kolay ve az malzemeyle yapabileceğiniz bir tatlı tarifi oldu. Şimdiden yapanlara, deneyenlere ve yiyenlere afiyet olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.